Evet sayın seyirciler, şu an Afrika'nın Amazon ormanlarında balık yakalamak için geldik buraya. Müthiş bir şey. Safari biri olarak şu anda kaplanlara yem olmamak için çalıların arkasında geziyoruz. Devam ediyoruz. Sayın kameraman bey, gördüm seni. Beni takip ediyorsun. Ay gözüme şey girdi. Gel abi gel. Gel kameraman. Lütfen aslanlara ve çekirgelere.
Evet. Evet sayın seyirciler, Afrika'nın balta girmemiş ormanlarında <laughs> yol almaya devam ediyoruz.
Müthiş bir şey. Müthiş bir hava atmosferiyle bu dünyanın en güzel, en güzel belgeselinde Kanal yedide buluşmak üzere. Acaba nereye gidiyoruz? Önümüze kaplan mı? Yoksa çekirge mi? Yoksa yılan mı çıkacak? Olamaz. Tüfek sesleri geliyor. Avlayacak mıyız? Avlanacak mıyız? Bilemiyorum bunu. Ay. Nihayet bir boşluğa çıkabildik. İnanılmaz. Kuş sürüsüne bakın. Kuş sürüsü.
Aman Allah'ım.
Evet sayın seyirciler. Kuş sürüsüne bakın. Görüyoruz. Çek kameraman bey. Evet, ördek sesleri geliyor şu anda. İnanılmaz bir hava atmosferiyle arkadaşlarımızı arıyoruz. İnanamıyorum. Amazon ormanlarında kaybolduk galiba. Evet. Kameraman bey biraz beni çeker misin? Takip et beni. Yere doğru. Aa, inanılmaz bir tür keşfettik. Ağaç. Geleceğin en güzel şeyi. Çamura bakın lütfen. Şu çamura bakın. Hiçbir yerde görülmemiş bir çamur. Tilkiler kayboldu galiba.
Yakında ben seni de kaybedeceğim ama burası bataklıktır ha.
Ama. Ha, gel buraya. Devam et beyefendi, kameraman bey. Lütfen dikkatli olalım. Yılanlar bizi ısırmasın. Nihayet. Başardık. Lütfen şu kaplanı çeker misiniz? Ben seyircileri demek. Gittikleri rota. Evet sayın seyirciler. Heyecan dorukta olduğu an. Müthiş bir atmosfer.
Heyecan dorukta şu an beyefendiler. Sayın izleyiciler, bayanlar bayanlar. Kaykay üstünde kayanlar. İzleyin, kaçırmayanlar. Çatal kaşık. Yiyin yemeğinizi. Gece olunca.
Mesela kalsın bulaşık.
Evet.
Nihayet. Nihayet. Nihayet başardık.
Ama çorabım kayboldu ya. Ayakkabımın içi doğru su oldu ya.
Benimki de olmamış.
<laughs>
Biz karar verdim.
Evet. Lanet Almanya bu bari yeri valla.
Hayır baba.
Evet sayın seyirciler, şu anda suyu yüzlere geçtiğimiz için arabamız karşı tarafta kaldı. Ve burada inanılmaz bir şey. Kartallara mı yem olacağız, kaplanlara mı? Bilemiyoruz. Çok mahcup bir durumdayız. Ama yine de bu belgesel ölüme bile değer be. Ha Keremka. Evet. Evet sayın seyirciler, bir tane kodoş. Saçtakı. Raşi. Bir şey yakaladınız.
Olmuyor kapı.
Tamam ha. O ne hemen ha? Valla ben çıkarım bir dahaki sefere.
Yok, çıkmak yok. Aynı yola devam.
E valla ben çıkacağım Ömer Bey.
Mesela köpeği şarkı şakım ev bugün için <laughs> diyeceğim kalkın.
O ne hemen?